Ey İstanbul, Güngören, Bağcılar, Esenler, Bayrampaşa burada mısın? Ses ver. İ- İstanbul, Güngören'de Bağcılar'da çocukluğum geçti. Kader aradı buldu bizi seçti. Güngören ve Bağcılar'da çocukluğum geçti. Kimler oraların suyunu da içti. Çocukluğumda bir laf vardı, gelsene tek tek. Bildiğimiz oyunlar körebe ve seksek, şaplağı yersin. Açıksa ensen, sokakta işin zor kardeşim tek sen. seksen yedide açtım gözümü, yazmaya başladım ben, buldum özümü. Kalemde yazdı hep benim tuttu sözüm. Harladım dağladım yaktım közümü. Çocukluğumuz değildi fantastik ama dinledi komşuda bombastik. Hayatta zordu, vermiyordu taktik, zamanda geçiyordu tak tak tik. Sokaklar stadyum, eğlencemiz maçtı. Taşlar hep direkt kaldırım taçtı. Camlar kırıldı, herkes kaçtı. Hatıralar kafamda yarışlar açtı. Güngören ve Bağcılar'da çocukluğum geçti. Kimler oraların suyunu da içti. Güngören ve Bağcılar'da çocukluğum geçti. Kader aradı buldu bizi seçti. Güngören ve Bağcılar'da çocukluğum geçti. Kimler oraların suyunu da içti. Güngören ve Bağcılar'da çocukluğum geçti. Kader aradı buldu bizi seçti. Atarimiz vardı, yoktu flash bellek. İnsanda da karpuzda da çıkmıyordu kelek. Tabii ki değildi kimse de melek. Kredi kartı yoktu, balkondan salınırdı sepet. Çalışanın eli kokardı emek. Evde kimse yoksa komşuda yemek. Ne yediğimiz belli değildik denek. Yüzümüze güldü güzelim felek. Mimikler duygular değildi sahte. Sokakta son ses bağırırdık anne. Şimdi dönüp bakıyorum vay be. Büyüdük ve hayattan darbe. Evimizin karşısı kaldırışlar. Cebimizde torpil füze, kız kaçıran.
Bunu bekliyor muydunuz?
Pazarda soğuk su var mı alan? Şeytana uyanlar oldu ziyan. Güngören ve Bağcılar'da çocukluğum geçti. Kimler oraların suyunu da içti. Güngören ve Bağcılar'da çocukluğum geçti. Kader aradı buldu bizi seçti. Güngören ve Bağcılar'da çocukluğum geçti. Kimler oraların suyunu da içti. Güngören ve Bağcılar'da çocukluğum geçti. Kader aradı buldu bizi seçti. Eyvallah. Eyvallah.